Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Birazcık heyecanlıyım. Çünkü bu benim ilk tanıtım videom olacak ve bu videoda bana yardımcı olması için Emma'yı çağırmak istiyorum. Selam arkadaşlar, spor yapıyordum ve spor yaparken çağrılmaktan nefret ederim. Ama iş bebek açılımıysa ben varım dedim ve geldim. Öncelikle kutusundan bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi kutusunun köşesinde hepsinin olduğu bir resim var. Çok güzel bir resim bence. Arkasında ise gene iki tane küçük resim var. Gördüğünüz gibi biliyorsunuz Barbie'nin Instagram'ı var ve bu bebeği de Instagram'a koyabilirsiniz fotoğraflayıp tabii ki de. Ve birazcık yukarı çıktığımız zaman da hepsinin daha geniş bir fotoğrafta görebiliyoruz. Benim bu bebek çok hoşuma gitti gerçekten de. Bu bebeği ben Türkiye'den almadım. Bu bana yurt dışından hediye olarak geldi. Gördüğünüz gibi aksesuarları arasında kocaman bir hasır şapka var. Ben bu şapkalara bayılıyorum gerçekten de. Bir tane şortu var. Gözlüğü çıkıyor içinden ve şık pembe bir bolero çıkıyor. Bu da gerçekten çok hoş bir ayrıntı olmuş bence. Bence bu mayosu çok güzel olmuş. Kolyesi var. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar çok tatlı bir yüzü var. Açınca daha da inceleyeceğiz. Küçücük bir örgüsü var saçının orada. Bir de hasır bir çantası var. Ayakkabılarını pek beğenmedim arkadaşlar. Yalan söylemeyeyim. Çok sıkıcı buldum. Peki Emma ne düşünüyor? Ben gerçekten <laughs> benden daha güzel buldum bebeği. Yani bunu itiraf ediyorum. Benden daha güzel bir bebek. Çok hoş yani. Aksesuarları falan ben bayıldım. Mükemmel ötesi. Bir şey göstereceğim. Eklemlerinden bahsetmeyi unuttum. Eklemleri gördüğünüz gibi bilekleri ve kolları oynuyor sadece. Ama maalesef bacakları oynamıyor. Şimdi hep beraber açalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bebeğimizi kutusundan bir şekilde çıkarmayı başardık. Ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Gerçekten şimdi onunla oynamak için Woohoo! Şapkayı çıkardım yere kendine. Dikkat etmek gerçekten şey şapka oldu ve şapkayı da takmak istiyorum. Allah'ım çok tatlı değil mi? <laughs> Şimdi bu kıyafetleri de açalım. Tam olarak bebeği tanıtacağım.
Gördüğünüz gibi saçlarının rengine bu onun gibi değil, kumral gibi bir saç rengi var. Gözü gerçekten de çok tatlı. Bir de saçının şuradan küçücük bir örgüsü var. Bu da çok sevimli duruyor bence. Kolyesini başlı başına bayıldım. Mayosu gerçekten de çok şirin. Böyle çok Hawaii tarzında bir şey var. Ayakkabılarını geçelim. Ayakkabılarını kutusundayken sevmediğimi söylemiştim. Fakat açınca çok hoşuma gitti. Gerçekten de tam bir tarz <laughs> olduğunu fark ettim.
Bu şekilde bir hasır şapkası var. Bu da gerçekten çok güzel bir hasır şapka. Gözlüğü çıktı. Bu da böyle bir gözlük. Gerçekten de bu da çok güzel. Çantası şey uyumlu. Lookbook'larda gördüğünüz şortum. Ama o şortum çok eski bir seri bebekten. Ama yeni bir şortumun olmasına gerçekten aşırı sevindim. Bir de benim bahsettiğim pembe şirin bolero bu. Açınca da bu şekilde gözüküyor. Da. Şimdi bakalım. Evet arkadaşlar, bebeğimize giydirdik bu kıyafetlerini. Gerçekten uyumları çok hoş. Böyle ben bayıldım ya. Bu bebeğe gerçekten bayıldım. Daha fazla video istiyorsanız yorum bırakmayı unutmayın. İlk gördüğümüz plaja gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Nereye gidiyorsunuz? Ama biz sonbahar.